Dört küçük araba. Küçük arabalar bugün oto yıkamacıda çalışıyorlar.
Bakın, polis arabası oto yıkamacıya geldi.
Arabalar onu yıkayacaklar.
Polis arabası, yeşil arabayı takip et.
İlk önce arabaya köpük sıkacağız.
Yeşil araba polisin tekerleklerini fırçalıyor.
Genelde arabaların tekerlekleri çok kirli olur. Onları güzelce temizlemek gerekiyor.
Tamamdır.
Şimdi araba suyun altına giriyor.
Vay, hiç köpük kalmadı.
Mavi araba hazırda bekliyor.
Tekerlekler çok kirli olduğu için onları bir daha yıkıyor.
Polis arabası tertemiz oldu.
Peki şimdi ne olacak?
Bu büyük pervaneler arabayı kurutacak.
Kırmızı araba küçük bir havluyla arabayı iyice kuruluyor. Sarı arabanın yanında boyalar duruyor. Onlarla ne yapacak?
Mavi boyayla küçük çizikleri kapatıyor.
Polis arabası yeni gibi oldu.
Aferin arabalar. Sırada kim var?
Vay, bu kocaman bir kamyon.
Evet, kamyonların da yıkanması gerekiyor.
Tekerlekleri çok kirli.
Damperli kasası temiz mi?
Hayır, onu iyice fırçalamalıyız.
Yeşil araba köpük oldu. Onu yıkayalım.
Mavi araba halletti bile.
Harika!
Kamyonun köpüğü suyun altında yıkanıyor.
Mavi araba tekerlekleri süngerle siliyor.
Kamyonu kurutma vakti.
Pervaneler dönüyor ve kamyon kuruyor.
Kamyonu da boyayacak mıyız?
Hayır, çünkü onun çizikleri yok.
Görüşürüz kamyon. Sırada kim var?
Taksi!
Taksi, seni de tertemiz yapacağız. Önce köpük. Sonra su. Ve son olarak kurutma işi.
Sarı araba kapıdaki siyah kareleri yeniden boyuyor. Tamamdır. Aferin arabalar. Dört küçük araba. Küçük arabalar bahçeye gelmişler.
Bakın, soğan tarlasını suluyorlar.
Sarı araba soğan ekiyor.
<laughs> Mavi araba kelebeği yakalamaya çalışıyor.
Aa, burada bir at var.
Aa, hey at, çiçekleri yeme.
Atlar bahçede otlamaz. Arabalar onu buradan götürmeliler.
Belki arabalar bunun için bir treyler getirebilirler.
İyi fikir. Kırmızı araba, treyleri çekmek için neye ihtiyacımız var?
Bu olur.
Evet, bu araç treyleri çekebilir.
Mavi araba oyun parkında treylerin parçalarını arıyor.
<laughs> Seksek oynuyor.
Şimdi top havuzunda yüzüyor. Şimdi de kum havuzunda mı oynayacak?
Hayır, oynamaya gelmemiş. Treylerin bir parçasını bulmuş.
Peki sarı araba ne bulmuş?
Bir bakalım. Bu treylerin kabini. Onu top havuzundan çıkartmak hiç de kolay olmayacak.
Yaşasın! Vinç yardıma geldi.
Teşekkür ederiz Vinç. Yeşil araba buğday tarlasına geldi.
Çiçekleri suluyor. Aferin sana.
O da bir parça buldu. Parçaları birleştirelim.
Bir, iki, üç, dört.
Artık atı buradan götürebiliriz.
At, at, hadi gel. Bak, burada saman var.
İşte geliyor. Artık gidebiliriz.
Kırmızı ışık.
Yeşil ışık.
Vay, burada at istediği gibi koşup oynayabilir.
Evet, arabalar atı çok güzel bir yere getirmişler.
Dört küçük araba. Dört küçük araba baretlerini taktı. Şantiyeye doğru yola çıktı. Küçük arabalar ne yapıyorsunuz? Şantiyede oynamak tehlikelidir. Zavallıcık, iyi misin? Vinç küçük arabalara burada hızlı gitmemelerini söyledi. Arabalar tahta taşıyor. Traktör sokak lambasını dikmek istiyor. Ama sokak lambası düşüp duruyor. Traktöre yardım edelim mi? Bir beton mikseri yapmalıyız. Sokak lambasını sabitlemek için beton yapabilir. Böylece sokak lambası düşmez, tamam mı? Dört küçük araba beton mikserinin parçalarını arayıp bulacak. Parçalar burada değil. Kepçe mi? Hayır. Hortum mu? Beton mikseri için bu lazım değil. Kabin. Bunu yanımıza almalıyız. Ay! <laughs> Yeşil araba oto yıkamaya geldi.
Beton mikserinin kazanı orada. Kırmızı araba bahçeye geldi. Boyalar, fırça, tampon. Bunu da yanımıza alalım. Sarı araba tekerlerini yıkıyor. Lastikçiye geldi. Burada bir sürü teker var. Beton mikserine hangileri uyar? Ekskavatöre soralım. Teşekkürler ekskavatör. Tüm parçaları topladık. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Kabin, kazan, teker, tampon, tepe lambası, arka ışıklar. Beton mikseri hazır. Çimento bulmaya gitti. Sokak lambasını yerine koy traktör. Artık dik duruyor. Yardımınız için teşekkürler küçük arabalar.
Dört küçük araba. Dört küçük araba bir ev inşa ediyor. Birinci kat hazır. Yeni bir kat daha ekleyelim. Bunlar ikinci katın duvarları. Ah, düştüler. Onları kaldırıp yerine koymak için bir vinç yapmalıyız. Hadi yapmaya başlayalım. Destekler. Dönen platform. Kontrol kabini. Kol. Tepe lambası. Kanca. İki teker. Hmm, daha fazla teker lazım. Küçük arabalar teker bulmaya gitti. Eyvah! <laughs> Vinç yanlışlıkla küçük arabayı kaldırdı. Tekerler. Hepsini al kırmızı araba. Sarı araba da teker arıyor. Palet buldu. Yeşil araba da teker buldu.
Mavi araba lastikçiye geldi. Ve bir sürü teker buldu. Ekskavatör, lütfen dört teker alabilir miyiz? Teşekkürler. Vinç'e hangi tekerler olacak bakalım? Bunlar değil. Paletler de değil. Bunlar da değil. Lastikçinin tekerleri vinç için en uygun olanı. Artık birlikte gidip evin inşaatını bitirebiliriz. Küçük arabalar panelleri eve taşıyor ve vinç de onları kaldırıp yerine koyuyor. Bu çatı. Vinç bunu bile kaldırabilir. Herkese aferin. Artık ev hazır.